Eğer çocukta empati duygusu zayıfsa, aile içi iletişim güçlü değilse, bir diğerinin duygusunu algılamakta zorlanıyorsa, eğer şiddet davranışı gösterdiğinde, bir canlıya, hayvana zarar verdiğinde aile onu doğru bilinçlendiremediyse bu davranışların giderek artabileceğini söyleyebiliriz. İşte sadistçe duygular aslında burada ortaya çıkmaya başlıyor. on sekiz yaşın altında cezai yaptırımlar çocuk olarak algılandığı için bu bireyler farklı ve çocuklar zaten ceza almayacakları ya da az bir ceza alacakları düşüncesiyle daha rahat hareket edebiliyorlar. Burası aslında sıkıntılı bir nokta. Şimdi biz bunları yetişkin olarak değerlendirip bu gibi bir cezai yaptırıma e, maruz tutamayız. Fakat toplumda tekrar bu ceza sistemiyle kanunların düzenlenmesi gerektiğine dair e, bir fikri açığa çıkarıyor. Ama burada yapılması gereken ilk şey çocuğu cezalandırmak olmamalı ilk hedef. Bizim ilk hedefimiz de bu çocukları rehabilite etmek olmalı. Eğer bu bir e, yani hapishane e, altında olacaksa, yani çocuklar gözetim altında tutulacaksa sadece cezai işlem değil, rehabilitasyonlarına yönelik bir işlemin söz konusu olması gerekiyor. Çünkü bu çocukları diyelim on yıl, yirmi yıl bir cezaya çarptırdık. Herhangi bir rehabilitasyon amacı güdülmezse bu çocuklar çıktıklarında yine aynı duygularla oradan ayrılıyor olacaklar. Çünkü yaşlarına baktığımızda aslında kimlik gelişimleri ve muhakeme becerileri tam oturmamış bir gruptan bahsediyoruz. Bu çocukları alıp sadece cezalandırmak içindeki öfkeyi de büyütmek anlamını taşıyor. O yüzden gerçekten bu noktada en önemli şey, gerçekten bir cezai yaptırım uygulanacaksa eğer rehabilitasyon sisteminin bunun içine katılması, çocukların belirli mesleklerde belki çalıştırılması, ıslah edilmesi ve burada e, duygu kontrollerinin arttırılması için psikolojik desteğin sağlanması önemli noktalar.